Soğutma sistemlerinde arıza veya ilk kurulum esnasında vakum yapılması gereklidir. Vakum işlemi soğutma sistemlerinin iyi performanslı ve verimli çalışmasını sağlayan bir uygulamadır. Bu işlem ile iç ünite, evaporatör ve ara bağlantı borularının içerisindeki hava, nem ve kalıntılarının sistemden uzaklaştırılması hedeflenir. Eğer doğru vakum yapılmaz ise sistemdeki basınç, şebekeden çektiği akım artabilir, verimlilik azalabilir, sık dur-kalk şeklindeki çalışmalar görülebilir. Aynı zamanda soğutucu devredeki kapileri tıkanabilir ve kompresörlerde arızalara neden olabilir. Bu videoda montajı yapılmış bir klima sisteminin vakum işlemini yapacağız. Bunun için kullanacağımız cihazlar 3 yollu manifoldumuz testo 550s, hassas vakum sensörümüz testo 552i ve vakum pompamız testo 565i cihazlarıdır. Bunun için cihaz menüsünden tahliye uygulamasına geliyoruz. Burada tahliye uygulamasına geldiğimizde bize hedeflenen tahliye hedefini mikron seviyesinde ve bu tahliye hedefine ulaşıldıktan sonra sızdırmazlık kontrolünü yapabilmesi için izin verdiğimiz maksimum sapma değerlerini girmemizi istiyor. Bu değerler üretici tarafından sizlere bildirilmiş olabilir. Bu değerleri girdikten sonra OK'ye basıyoruz. Otomatik olarak bize hassas vakum sensörümüz testo 552i ve vakum pompamızı bağlamamızı söylüyor. Bunun için önce testo 552i'nin arkasındaki tuşundan basıyoruz. Hemen ekrana düştü. Daha sonrasında testo 565i vakum pompamızı açıyoruz. Hepsi Testo manifoldumuza Bluetooth aracıyla bağlanmaktadır. Zaten açar açmaz ekranda göründü. Hem vakum sensörümüz hem vakum pompamız. OK'ye basıyoruz ve artık işlemlerimiz hazır. Ekranda bulunan başla tuşuna bastığımızda vakum işlemlerimiz başlayacak. Başla tuşuna basıyoruz. Vakum pompamız çalıştı. Şimdi sadece ara hortumlara bir vakum yapıyoruz. Çok küçük bir alana yaptığımız için işlemimiz kısa sürmesi bekleniyor. Manifoldumuz, ara hortumlarımız ve vakum pompamızda bir sızdırma sıkıntısı var mı diye sağ taraftaki vanayı kapatıp sol tarafı açıp sisteme bir vakum yapıyoruz. Zaten 500 mikronun altına indiği için sistemde bir sızdırma yoktur diyebiliriz. Çünkü eğer bir sızdırma olsaydı bu değerlere hiçbir zaman inemezdi. Bu taraftaki kontrolümüzü bitirebiliriz. Buradan tahliyeyi durdur diyoruz. Artık sistemin sağ taraftaki vanasını da açıp gerçek vakum işlemimize başlayabiliriz.